Hafta sonu buluştuk ve nereye gitsek karar veremediğimiz bir gündü. Seçeneklerimiz arasından kazanan Kemer Country. Doğayla iç içe biraz uzun ama keyifli bir yolculuğun ardından Kemer Country'deyiz. Sadece hafta sonları kurulan bol pazarda çocuklar için etkinlik alanı, yeme içme ve alışveriş standları da var. Buradaki spor aktivitelerinden yararlanmak için üyelik gerekli. Hadi şimdi gelin birlikte atları görelim. Atlı Spor Kulübü'nün içinde keyifle vakit geçirebileceğiniz kafe restoran bölümü var. Harika bir doğa manzarası eşliğinde atları izlerken çay, kahve ve yemek molanızı verebilirsiniz. Atları izlemek gerçekten çok keyifliydi. Tüm hayvanları çok seviyorum. Binicilik sporuyla ilgili bilgim yok ama binicilik denince biraz klişe olacak ama aklıma gelen bir dizi var.
Sen kim için geldin buraya?
Ben Şah Şehriyar için geldim. Ayağını incitmiş ya.
Evet, Binbir Gece bir dönemin dizisiydi, bilenler bilir. Biz de artık dönüş yoluna geçiyoruz. Keyifli bir gün oldu. Bu videoyu beğenip kaydetmeyi unutmayın. Belki siz de gitmek istersiniz. Görüşürüz.